Üf üf baba ya, ben kralın yanına gideyim mi? Kral beni çağırdı.
Ne kral çağırdıysa illa kötü bir şey olacak demektir. Koşarak git.
Tamam, hemen koşarak gidiyorum ya.
Koş.
Zırhlarımızı da giydik, kılıçlarımızı giydik. Şimdi kral abinin yanına gidiyorum. Merhaba kral amca, nasılsın ya?
Evladım sabahtan beri seni çağırttırıyorum. Neredesin? Eşşoğlu eşek.
Ben evdeydim ya.
Bundan sonra ben çağırdığım zaman direkt geleceksin köp.
Tamam ya. Şimdi şu atı süreceğim. Bu atla ne yapabilirim? Ata bineceğim. Ne yapabilirim?
Hemen sana söylediğim ülkeye gidip göndereceğim haberleri ileteceksin. Yola çık, marş marş.
Tamam tamam. Şimdi nereye gideceğim ya? Bir tanesi Balta Köylü'nün yanına gideceğim.
Bosna'ya gideceksin.
Tamam ya, Bosna'ya gideceğim. Aa, burada bir tane Balta Köylü var. Şimdi işim bitti Baltalı Köylü. Balta Köylü, çok yan paraları ver. Kralın parasını çalmışsın. Ver.
Hayır, ben çalmadım.
Çalmışsın, yalan söyleme.
Çalmadım.
Aa, böyle ölürsün işte. Şu zümrüt halim de krala teslim edelim ya. Kral abi bir tane zümrüt çıktı. Onu sandığa koyayım mı?
Aferin evladım. Peki bu çalanı imha ettin mi?
Ettim etti, o baltalı köylüydü.
Kellesini aldın mı?
Aldım aldım.
Aferin. O zaman ben de sana 5 altın hediye ediyorum.
Tamam.
Aferin. Hadi bakalım evine git ve dinlen.
Görüşürüz kral. Neyse, eve gidiyorum arkadaşlar. Bu kadar da video bitmiştir. Yeni videoyu kaçırmamak istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Bildirim açın. Beğenin, bay bay.